Canım her zaman da 100 yıl geriye gidecek halimiz yok. Bazen de biraz bugünlere gelelim. Bugünlere yakın günler. Takvimler 1986'yı göstermekte. Perihan Abla filmi birazdan gireceğimiz İcadiye Caddesi'nde olanca hızıyla çekilmekte. İcadiye Caddesi İstanbul'un en namlı caddelerinden biridir ve biz şu an İcadiye Caddesi'nin hemen girişinde bulunmaktayız. 86 yılına ait bir fotoğraf. Çok bir şey değişmemiş gibi. Arabalar hemen hemen 40'lı yaşlarda olanlar, yani benim gibi ya da 30'lu yaşlarda olanlar için yabancı değil, değil mi? Tatlı, şirin, o güzel. Şimdi markasını vermeyeyim. Hala var onlar piyasada ama güzel arabalar. Bir minare görülüyor tam orta yerinde. Bugün biz o minareyi bu açıdan görebiliyoruz. Fakat bundan 2 ay sonra bu açıdan baksak o minareyi göremeyeceğiz. Allah'a şükür ki göremeyeceğiz. Çünkü her taraf yemyeşil yaprak olacak. Yapraklar minareleri kapatacak. Bu açı yani 37 sene önce çekilen ve sizin şu an ekranlarınızda gördüğünüz fotoğraf tıpkı bugün gibi bir kış fotoğrafı ve bir kış görüntüsü. O yüzden cami görülebiliyor, o yüzden minare görülebiliyor. Bugün de görüyoruz ama işte çıplak dallardan dolayı görüyoruz. Dallar yeşillendiğinde, yapraklara kavuştuğunda biz minareyi göremeyeceğiz. Hani bizim bir defaktomuz var ya, bizim bir sözümüz. Yeter ki ağaç olsun, yeter ki yeşillik olsun, biz tarih de görmeyelim, bütün açılarımız da bozulsun. Fark etmez. Yeter ki bu şehirde yeşillik olsun. Bizim ana düsturumuz budur. İşte Üsküdar'ı Beykoz'a bağlayan meşhur cadde burasıdır. Burası Osmanlı zamanında böyle bir cadde yoktu. Bu cadde İnönü zamanında başlayıp Adnan Menderes zamanında biten bir takım yol düzenlemeleri kapsamında yapılan sahil yoludur. Aslında böyle bir yol yoktur. Bu yolun ilerisi Anadolu Hisarı'na doğru gider. Anadolu Hisarı, hatta bir dakika ne Hisarı? Beylerbeyi Sarayı'nın üstünden özel köprülerle geçirilmiştir. Burası Sarayı delmesin diye üstten uzantı verilen sonra aşağı indirilen yoldur. Önceden Beylerbeyi Sarayı'nın tam ortasından tünellerle hayvancılık taşımacılığı yapılırdı. Yeni yapılan bir yoldur. 1986 yılında sizin şu an karşınızda bulunan fotoğraf işte o yapılan yolun 40-50 sene sonraki halini göstermektedir. 1986 kışı, 2023 kışı, aradan geçen 37 yıl farkla iki resim şu an karşınızda. Meşhur İcadiye Caddesi'nde bulunmaktayız. Bu cadde aslında gayrimüslimlere ait bir caddedir. Yani bu cadde daha dün denebilecek kadar yakın bir zaman içerisinde, yani Abdülmecit ve belki Abdülhamit Han'a kadar gayrimüslim mutena Rumların, yani Romalıların İstanbul'da bırakmış olduğu Rumların idi. Muhtelif dönemlerde muhtelif müessif hadiseler sonucunda, mesela Kurtuluş Savaşı, mesela sonraki zamanlardaki mübadeleler ve biraz ileride bulunan İliye Bostanı'nda anlatacağım 6-7 Eylül olayları vardır. 1955 bir travmadır. 6-7 Eylül olaylarından sonra bu bölgedeki Rum, asil, buranın yerleşik, gerçek sahibi olan Rumlar burayı terk etmek zorunda kaldılar. Terk edilen bu evlere bir devlet politikası gereği az ileride bulunan Üsküdar'a yakın Paşa Limanı'nda bulunan tütün fabrikasında çalışmak için Anadolu'dan getirilen taşralı insanlar, bura bir ev lazımdı ve o taşralı insanlara burada boşaltılan evler, yukarıda boşaltılan evler verildi. Yani aslında burası bir Rum yerleşim merkezi olmakla birlikte 1950'lerden sonra düzenli, tedrici ve periyodik bir biçimde Anadolu'nun herhangi bölgelerinden muhtemelen Karadenizliler buraya geldiler. Tütün fabrikalarında çalıştırılan işçiler buradaki evlere üçer beşer yerleştirildiler. Ve o andan itibaren Kuzguncuk'un kozmopolit yapısı bugünkü haliyle gerçekleşti. Ama her şeye, ama her yere, ama her dejenerasyona rağmen Kuzguncuk hala İstanbul'un en güzel semtlerinden biri olmaya devam etmektedir.
Şu an karşınızda bulunan fotoğraf 1987 yılına ait bir fotoğraftır. Yani günümüzden 36 sene önce Perihan Abla filminin çekildiği Perran Kutman'ın, yani Perihan Abla'nın peşinden Perihan Perihan diye koştuğu günleri hatırlar mıyız? Ben hatırlıyorum. Hatırlayanlar 40'lı yaşları devirmiş insanlardır. İşte orası tam olarak budur. Perihan Abla'nın evini, Perihan Abla sokağını ilerleyen vakitlerde size göstereceğim. Fakat şu an gördüğünüz fotoğraf renkli, güzel fotoğraf. İşte İcadiye Caddesi'nin tam ortasından yukarılara doğru, bağlar başına doğru görülen görüntüsüdür. 2023, 1987, 36 yıl ara ile çekilen, aynı açıdan çekilen iki fotoğrafla sizi baş başa bırakıyorum. Dedim ya, Kuzguncuk hoşgörünün ve karşıdakini ötekileştirmeden anlamanın bölgesi, anlamanın semtidir diye. Avrupa ile ilişkisi olan, Avrupa'ya giden gelen dostlarımız varsa lütfen şu anki fotoğrafı çeksinler. Şu fotoğrafı ekranı durdursunlar ve çeksinler. Bu fotoğrafın dünya üzerinde başka bir yerde başka bir örneği yok. Türkiye dışında. Arka tarafta minarenin hilali, yani bir cami, ön tarafta bir kilisenin haçı. Az evvelki fotoğrafta bahsettiğim Surp Krikor Lusoroviç adı verilen Ermeni kilisesi şu an karşımızda bulunmakta. Onun arkasındaki minare ise meşhur Abdülmecit Han döneminde yapılan Kuzguncuk Camii. Kuzguncuk bölgesine Müslüman yerleşimi olsun diye Abdülmecit Han burayı imara açtı. Abdülmecit Han'ın imarından sonra buraya Müslümanlar için cami ihtiyacı oluştu. Nereye cami yapılacaktı? Sahile bir cami yaptılar. Sonra Hristiyanlar dedi ki Abdülmecit Han nezdinde saraya Biz de bu ülkenin vergi veren vatandaşıyız. Bize de kilise lazım. Ama bu cami kadar güzel bir yerde olsun dediler kilisemiz. Ve cami kadar güzel bir yer arandı, bulunamadı. Müslümanların teklifi sarayın kabulü ile caminin bahçesine bir kilise yapıldı. Aradan duvar çekildi. Cami ve kilise aynı bahçe içindeydi. Zamanla cami bakımsız ve küçük kaldı. Buradaki Müslümanlara yetmiyordu o cami. Caminin yıkılması gerekiyordu. 1950'li yıllarda Adnan Menderes zamanında cami yıkıldı. Kilise, benim cemaatim az, benden biraz bahçeden yer alın, camiyi büyütün dedi. Bu sefer kilise bahçesinden camiye verdi. Cami bahçesine kilise yaptırdı. Kilise bahçesinden camiye yer verdi. Ve bugün dünya üzerinde yalnızca Türkiye'de Müslümanlığın hakim olduğu topraklarda görülebilecek harika bir enstantane, harika bir detay ortaya çıktı. Bir kilise ile bir cami bir fotoğraf makinesi karesinde buluşabiliyor. Kilise ile camiyi birbirinden ayıran tek şey bahçenin ortasından geçen bahçe duvarı. Başka bir şey yok. Pazar günleri açık. Hadi gidelim kiliseye, içini gezelim derseniz tabii kapalı kilise. Peki anahtarı nerede? Cami imamında. Kilisenin anahtarı cami imamında. Cami imamını bulacağız. Diyeceğiz ki biz kiliseye gideceğiz. Hay hay der, alır anahtarı, kiliseyi açar ancak anahtarı size vermez. Sizinle birlikte kalır kilisede. Neme lazım, belki zarar verebilirsiniz. Ne kadar hoş, ne kadar zarif bir düşünce. Kiliseyi gezerken yanındaki caminin imamı size refakat ediyor. Kiliseyi gezdiriyor, içini boşaltıyor, kapıyı kilitliyor ve sizi gönderiyor. Efendim burası Türkiye. Burası hoşgörünün, burası mütevaziliğin, burası insanlığın var olduğu yer. Neden biliyor musunuz? Bizim böyle olmamızı sağlayan şey ne? Söyleyeyim mi? İnandığımız ve hak olduğunu bildiğimiz kitabın ta kendisi. Kur'an-ı Kerim ne diyor? Leküm diniküm veliyedin. Senin dinin sana, Benim dinim bana. Hristiyan kilisede, Yahudi sinagogda, Müslüman camide. Burası Türkiye. Burada pek çok dine inanan dindarlar aynı anda iç içe yaşayabilir. Özgür, demokrat ve güzel olduğu algısını dünyaya yayan Avrupa'da kubbe yasak, minare yasak, ezan okumak yasak. Minarenin ve ezanın yasak olduğu Avrupa'nın karşılığında Türkiye'de çan kulesi serbest, çan çalmak serbest, cami ile kilise yan yana. Kuzguncuk'a geldiğinizde mutlaka bizi biz yapan bu muhteşem detayları kendi gözünüzle ama mutlaka görün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.